Baba.
Merhaba arkadaşlar. Ödül Efe bugün bize oyun hamurlarıyla şekiller yapacak. Efe'cim, kalıpları arkadaşlarına gösterir misin? Ödül Efe'nin bir sürü kalıbı var. İki tane balık kalıbı görüyorum burada. İki tane de kelebek kalıbı görüyorum.
Hı.
Güneş, bulut, çiçek, çam ağacı ve el kalıbı var. Merdanesi ve oklavası da varmış. Hadi bakalım neler yapacaksın Ödül Efe bize. Önce kırmızı oyun hamurunu açıyor. Yo, vazgeçti. Sarıdan da vazgeçti, mavi. Mavi açıyor şimdi. Maviyle bakalım bize ne şekiller yapacak. Neler yapmayı düşünüyorsun?
Açılmış bu. Açılmış bu.
Isınmış mı? <laughs> Hava sıcak ya, <laughs> ondan ısınmıştır. <laughs> Belki daha iyi şekil olur. He?
Evet.
Peki maviyle ne yapmayı planlıyorsun? Karar verdin mi?
Hı.
Ben de merak ettim ama ne yapacaksın? Şimdi merdanesiyle hamurunu açıyor. İstersen kapağı çekebilirsin oradan, daha rahat açarsın. Heh. Aa, merdanemiz düşüyordu. Efe yakaladı. Neler yapıyor acaba Ödül Efe? Merak ettim. Aa, şimdi rulosuyla ne yapıyor öyle? Neler yapıyor Ödül Efe? Rulosuyla düzleştiriyor.
Arkadaşlar.
Ödül Efe oyun hamurunu bayağı bir açtı. Bakalım şimdi nasıl şekil verecek? Efe. Aa, çiçek kalıbıyla. Evet. Çiçek kalıbı ve çam ağacı. Başka? Bir de el. Üçünü yapmaya karar verdi. Şimdi çam ağacı kalıbıyla çıkarıyor. Şimdi çiçeğe geçti. Şimdi el kalıbında. Hadi bakalım hangisi daha güzel çıkacak. Ah, çam ağacı güzel oldu. Şimdi elimizde güzel çıktı. Ve çiçek kalıbını da çıkardık. Evet, şimdi kalanı çıkarıyor. Çok güzel oluyor. Çok güzel. Harika. Evet.
Uh-oh.
<laughs> Elimiz yapıştı. Gelmek istemedi.
Awesome.
Değil mi? Tekrar açarız.
Evet.
Sorun yok.
Şey yok.
Evet, sorun yok. Tekrar açarız. Şimdi çiçeği çıkarıyor Ödül Efe. Çam ağacımız ve çiçeğimiz.
Evet.
Uh-oh.
<laughs> Güzel güzel devam et, devam et. Tamam, çam ağacını böyle kenara alalım. Çam ağacını buraya koyduk.
Tamamdır.
Şimdi tamam. Şimdi başka bir renk kalıpla istersen şekil verebilirsin.
Yok yok. Şimdi sana yapacağım.
Şimdi neler yapıyor acaba? Merak ettim. Ah, nasıl bir şekil çıkacak? Hı? Aa, onun arasına koydu. Bakayım şimdi. Aa, ne kadar güzel oldu. Çok güzel bir şekil çıktı. Efe'cim, onu da kenara alabiliriz şimdi.
Bekleyin.
Bekleyelim. Tamam. Devam ediyor. Evet. Ah ah ah, neler neler yapıyor Ödül Efe, neler neler çıkarıyor. Evet. Şimdi dikdörtgen bir şekil verdi. Şimdi onları mı çıkarıyorsun? Bunlar ne oldu?
Şimdi muz.
Muz, tamam. Şimdi istersen başka renk kalıpla oynayabilirsin. Olur mu?
Tamam.
Şimdi bu mavileri toplayalım o zaman. Hadi biz hazırlığımızı yapalım. Mavi oyun hamurumuzu kenara aldık. Şimdi başka bir renk oyun hamuruyla Efe Bey oyununa devam edecek.
Arkadaşlar.
Şimdi sarıyı mı aldın? Sarı renk.
Evet.
Heh.
Çam
Tamam.
çiçek, bayak, bayak,
Oh. Evet.
göbek, buyut, göbek.
Kelebek, evet. Bulut. Kelebek ve güneş. Bütün o oyun hamurlarını bu kalıplarla yapıyor Efe. Şekilleri de çok güzel. Hepsini tek tek tanıttığın için teşekkür ederiz. Şimdi sarı renk oyun hamuruyla. Ne yapacaksın peki sarı renkle?
Bilmiyorum ki.
Aa, karar veremedin mi?
Evet.
Bence güneş yapabilirsin.
Bilmiyorum ki.
Evet, bence güneş çok güzel olur. Değil mi? Sence?
İyi olur.
Evet, iyi olur. Bence de. Hadi bakalım. Ödül Efe oyunumuza ara verdi. Zıplamaya başladı. Aa, çok eğlenceli bir çocuk. Oyun hamurunu bayağı bir açtık. Şimdi güneş kalıbımızı yerleştiriyoruz. Bastırıyor, bastırıyor. Evet, evet. Şimdi çıkarıyor. Bence çok güzel olacak. Evet. Gerçekten çok güzel çıkıyor. Güneşimiz ortaya çıkıyor. Evet. Evet, kalıbı çıkartıyor.
Oo, güneşimiz çok harika oldu. Güneşimizi de kenara alabiliriz şimdi. Çam ağacımızın yanına koyduk. Şimdi sarı oyun hamurunu toplayalım istersen. Olur mu?
Şimdi bekleyin açıkçası.
Heh, bekliyoruz. Ne oldu? Kapağını kapatıyor kurumasın diye. Onu da kenara koyuyoruz. Şimdi yeşil oyun hamuru. Efe tekrar oyuna ara verdi ve zıplamaya başladı. Yeşil renk oyun hamurumuz da hazır. Bakalım hangi kalıbı seçeceksin? Balık. Yeşil balık. Eh. Ah, Efe biraz zorlandı kalıbı bastırırken. Sanırım yorulmaya başladı. Öyle mi? Yoruldun mu?
Hayır, hayır.
Hayır. Bize şaka yaptın demek. Evet, balığımız da ortaya çıkıyor. Yeşil renk balık. Efe, merdanen çok güzelmiş.
Hayır.
Oklavan da çok güzel. Çok beğendim.
Tut tut tut.
Balığımız çıkıyor ve çıktı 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 çıktı. Evet, çıktı. Sanırım kuyruğu çıkmadı. <laughs> Sanırım kuyruğu çıkmadı. <laughs> Neyse, kuyruğunu takıverelim. Gel. Kuyruğunu da böyle takalım. Bence çok güzel oldu.
İşte şiyordu.
Ha? Evet, çok güzel oldu.
Kız çok üşüyordu kız.
Evet. Şimdi ne renk yapacaksın? Kırmızı mı kaldı sadece?
Hayır.
Ne renk kaldı?
Mavi.
Hayır, maviyle yaptık. Maviyle yaptık. Çam ağacını yaptık. Şimdi kırmızı. Kırmızıyla ne yapmayı planlıyorsun? Hı?
Şimdi.
Şimdi bence çiçek yapabilirsin. Çiçek kalıbım var. Bence çok güzel olur.
Bekleyin.
Hadi bekliyoruz o zaman. Aa, aa. Ne oldu öyle? <laughs> Ne yaptın öyle? Ha?
Çek.
Çiçek. Ama hiç açmadın onu. Oyun hamurunu hiç açmadın. Nasıl oldu?
Oh. Evet.
E, çıkacak mı şimdi kalıptan?
Çok çok gibi.
Çıkacak gibi. Çıkıyor mu?
Gidiyor.
Çıkıyor sanki. He?
Da da da
Hadi bekliyoruz bakalım. Hiç oyun hamurunu açmadan Efe şekil vermeye başladı.
da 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 da.
Çıkıyor mu? Çıkmadı, yapıştı. <laughs> Kalıba yapıştı. E ne olacak şimdi?
Du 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 du
Aa, yine çıkmadı. Oyun hamuru yapıştı.
Ne var burada ya?
Çıkmıyor. Ne var acaba? Aa, ne olabilir orada? Efe, ne var orada? Hii, aa, bir şey çıkıyor. Bir şey çıkıyor. Aa, çıktı. Efe'nin parmağı mıydı acaba oradaki?
Evet.
Evet. <laughs> Birkaç tane şekil verdi. Oyunumuz bu kadar mı?
Yok yok bir şey.
Ne düştü? Ne düştü?
Benim olsun bir şey. Bu da merdane.
Bakayım. Masamızı bayağı dağıt.
Bu da merdane.
Bir tane de küçük merdanemiz varmış. Oklavayla hiç yapmadın Efe. Onunla da biraz açsaydın.
Ama nerede atmıştım ben?
Merdaneyle açtın.
Aa evet.
Oklavayla da bence denemelisin.
Dur bekle.
Masamızı bayağı dağıttık. Şimdi toplamaya başlayabiliriz.
Hayır.
Evet. Şimdi yeşiline istersen kutusuna koyalım. Aa, birbirine karıştırma. Hayır, hayır olmaz, olmaz, birbirine karıştırma renklere. Neler yapıyorsun öyle? Hayır, hayır yapma bence. Bütün renkleri birbirine karıştırıyor. Hadi bence kutularına koyalım artık, tamam mı? Daha sonra oynamaya devam ederiz. Olur mu? Hı?
Hı hı.
Aa, mavi renk gelmiş. Onu çıkar istersen kutusuna koyalım.
Çıkaramıyorum.
Ben çıkarayım mı?
Çıkardım.
Hadi çıkar.
Çıkardım.
Tamam. Hadi onu kutusuna koyalım şimdi. Kırmızının kutusu burada.
Tıkı.
Evet, kutusuna koyuyoruz.
Tıkı. Tıkı.
Kapağını kapatır mısın?
Tıkı. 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 Tıkı.
Evet, kırmızıyı koyduk.
Tıkı.
Kapağı. Tamam. Onu şimdi kenara alayım ben Efe.
Da bekle.
Ver. Hı. Tamam. Onu kenara alıyorum. Şimdi sarı rengin kutusu.
Aba ba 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 ba.
Mavi mi? Aa, yok, sarı.
Ba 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 ba.
Sarı renk nerede? Sarı çiçeği alabilirsin. Evet.
Çiçek değil ya.
Ay, çiçek dedim ya. Güneş, güneş. Kafam karıştı.
Nerede güneş?
Kapağı burada.
Ama burada da yok.
Güneşe çiçek dedim.
Burada da yoktu ki.
Efe.
Burada da kocaman.
Sarı rengimizi de kenara alıyoruz. Şimdi yeşil rengi kutusu burada. Onu da içine koyuyoruz. Evet, balığımızı da koyuyoruz. Kapağı da şurada. Yeşil rengi de alalım kenara. Hı. Şimdi mavi rengimiz kaldı. Çam ağacını da unutma.
Kapağını da kapatıyoruz ve oyun hamurlarımız toplandı. Şimdi biz kalıpları falan toplayalım.
Da, ba, da, da, ba, ba.
Arkadaşlarına hoşça kal demek ister misin?
Evet.
Arkadaşlar,
Evet, baba, arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
biz oyun hamurlarımızı topladık. Şimdi kalıplarımızı toplayacağız ve oyunumuz bitti. Efe bugün kendinden geçti. <laughs> Masanın üstüne attı kendine. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.